Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere nasıl Yunanca klavye yapılır onu göstermek istiyorum. Daha doğrusu Yunanca klavyede nasıl tonos bulabilirsiniz. Tonosu bulmak gerçekten çünkü sıkıntı oluyor. İlk önce Windows'a tıklıyoruz. Buradan ayarları seçiyoruz. Burada size zaman ve dil gösterecek kendisini. Zaman ve dile geldiğimiz zaman aşağıya iniyoruz. Pardon, dili seçiyoruz. Dili seçtikten sonra burada işte Windows ekranı, klavye vesaire vesaire geliyor. Ben de bunlar yüklü olduğu için görünüyorlar. Ama siz şöyle dil ekle deyip buradan Yunancayı seçebilirsiniz. Evet, bakın ben de ekli. Buna tıklıyorsunuz ve ileri diyorsunuz. Eklemiş olacaksınız. Eklendiğini nereden göreceksiniz? Bakın şurada Türkçe klavye. Buraya tıkladığımda hangisini seçersem o klavye olacak. Şu an Yunanca oldu misal. Daha önceden çalıştığım bir sunum vardı. Buradan size örnek göstereceğim. İşte şu an Yunanca klavyeye geçtik. Nasıl tonos yapacağız? Diyelim ki evet anneciğim, Yunanca'ya geçti. Misal Atina yazacağım. Büyük yazmayacağım. Tabii ben de artık karıştırıyorum. Atina'da i'de tonos olması lazım. Nasıl yapacağız bunu arkadaşlar? Hemen şuraya bakıyoruz. Alt Ş'ye bastığınız zaman İta'yı yaptığınızda sonradan o çıkacaktır. Tekrar gösteriyorum. Alt Ş ve sonrasında sesli harfi bastığınızda şu şekilde tonos gelmiş oldu arkadaşlar. Tekrar göstereyim isterseniz. Çünkü bunu yapmak için bayağı uğraşıyor arkadaşlar. Bulamıyoruz diyorlar. Misal ne yazmak istiyoruz? A harfi yazmak istiyoruz değil mi? Bakın hiçbir şey yok burada. Hop, mahvettim bütün yazıyı. Çok güzel oldu. Alt Ş. Görünürde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapmadınız. Ama A'ya bastığınız zaman bastım. Bakın tonoslu A oldu. Bu kadar. Kolay gelsin.